Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. İngilizce dersinizden birinci dönemin ikinci yazılı soru örnekleriyle sizlerle beraberiz. Kameranın arkasında iki kişi oturuyoruz. Ben İngilizce bilmediğim için sizlere oğlum Yusuf yardım edecek. Yusuf abiniz şu anda üniversite son sınıfta. İngilizceden o anlıyor. O sizlere yardımcı olacak. Muhtemelen bu soruların benzerleri yazılınızda çıkabilir. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevaplarınızı yapın. Daha sonra bizim cevaplarımızla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Toplamda on beş soru sizlere anlatacağız. Ben sözü Yusuf abinize bırakıyorum.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yazılınızda şimdiden başarılar diliyorum. Hızlıca birinci sorudan başlayalım. Aktiviteleri uygun resimlerle eşleştiriniz demiş. Birinci aktivitemiz Ride a bike diyor. Fotoğraflara bakıyoruz. Şurada bisiklet süren bir çocuk görüyorum. Ride a bike bisiklet sürmek demek. Bu yüzden buraya A yazdım. Climb a tree demiş. Climb a tree ağaca tırmanmak demek arkadaşlar. Şurada bir çocuğu ağaca tırmanırken görüyorum. Buraya B dedim. C'de ise take pictures demiş. Bu da fotoğraf çekmek anlamında kullanılıyor. Bu yüzden burada fotoğraf çeken adamın altına C yazdım. D'de ise play chess demiş. Play chess satranç oynamak demek. Buraya da D yazdım. Ve sonuncusu play the guitar demiş. Şurada gitar çalan birini görüyoruz. Buraya da en son E'yi yazıyoruz. İkinci sorudan devam ediyoruz. Nokta nokta can speak English demiş. Ee, yanında bir tane çocuk görüyoruz. English book kitabı var elinde. Bu çocuk erkek olduğu için B şıkkında he takısını kullanıyoruz. Yani he can speak English. O İngilizce konuşabilir anlamında.
Ben burada araya gireyim. Üçüncü soruyu şöyle yukarıya taşıyalım. Ekranda daha güzel görünsün.
Üçüncü soru, sayı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkında on altı sixteen doğru. B şıkkında yetmiş iki seventy five demiş. Ama seventy two demesi gerekiyordu. Bu yanlış olan cevap. Diğerlerine de bakalım. sixty altmış demek. otuz üç thirty three demek. Yanlış olan B seçeneğiydi. seventy two olacaktı. seventy five yetmiş beş demek. Dördüncü soruya geçiyoruz. Circle the correct, correct option. Doğru şıkkı işaretleyiniz demiş.
A ve B şıkları var. Burada bir balık görüyorum. It can run, it can swim. It can run koşabilir anlamında kullanılıyor. It can swim ise yüzebilir anlamında. Balık tabii ki yüzebilir olacağı için B'yi işaretliyoruz. İkinci kısımda bir kuş görüyorum. It can fly, uçabilir. It can't fly, uçamaz. Kuşlar tabii ki uçabildiği için A şıkkını işaretliyoruz. Diğer fotoğrafta ise bir at resmi görüyorum. It can sing, şarkı söylemek anlamında kullanılır. It can run, koşmak anlamında kullanılır. Atlar tabii ki koşan canlılar olduğu için B'yi işaretliyoruz. Diğer fotoğrafta ise dalgıç bir adam görüyorum. He can cook, yemek yapabilir anlamında. He can dive, dalış yapabilir anlamında. Tabii ki B şıkkını işaretliyoruz. Diğer kısımda ise Tom ve Jerry'yi görüyorum. Tom Jerry'yi yakalamaya çalışıyor. It can catch Jerry. Tom yani it can catch Jerry. Yakı-, yakalayabilir. Jerry'yi yakalayabilir anlamında. It can't catch Jerry. Jerry'yi yakalayamaz. Burada çarpı işaretini gördüğümüz için yakalayamaz anlamını.
Gerçek, ben bir şey söyleyecektim. Gerçek çizgi filmlerde de yakalayamıyor zaten. Koşuyor koşuyor.
Evet.
Sürekli bu mücadele devam ediyor. Şöyle ekranı yine ayarlayalım. Beşinci sorudan.
Beşinci sorudan devam ediyoruz. Nokta nokta are you from? Bir soru sorulmuş. Cevabında ise I am from Russia denilmiş. Ee, where are you from? Aslında bu bildiğimiz bir kalıptır. Nerelisin anlamında kullanılır. I am from Russia. Rusya'danım deniliyor. Bu yüzden C şıkkı where are you from? Nerelisin? What ne demek? How kim demek? Can e, yapabilir misin anlamında kullanılıyor. O yüzden where getiriyoruz. Altıncı soruya geçiyoruz. I like playing nokta nokta demi, denilmiş. Cümlesi hangisiyle tamamlanamaz deniliyor. A şıkkında tenis. I like playing tennis. Tenis oynamayı severim. I like playing severim anlamında, oynamak anlamında. Bu olabilir. B'de ise I like playing basketball. Basketbol oynamayı severim anlamına geliyor. Ve bu da doğru bir cümle olur. I like playing nokta nokta the guitar. I like playing the guitar. Ee, gitar çalmayı severim anlamında kullanılabilir. I like playing cartoons. Cartoons çizgi film demek arkadaşlar. Çizgi filmlerle e, oynanılmaz. Bu yüzden
Çizgi film izlenir yani. Onu.
evet, çizgi film izleneceği için buraya watching getirilmesi gerekiyordu. Ama playing getirilmiş. Bu yüzden bu yanlış olan cevap. Yani D şıkkı. Yedinci soru. Aşağıdaki soruları verilen tabloya göre cevaplayınız.
Aşağıda Fatma'nın yapamadığı ve yapabildiği şeyleri görüyoruz. Bu şekilde tabloyu yorumlayıp aşağıdaki soruları cevaplayacağız. Ee, Can Fatma ride a bike denilmiş. E, Fatma bir kız. Öncelikle yes she can veya no she can't getireceğiz. Bakalım Fatma bisiklete binebiliyor mu? Yukarıda bakıyoruz, ride a bike çarpı işareti konulmuş. Bu yüzden binemiyor olacak. Yani no she can't doğru cevap olacak. İkinci soruda Can Şennur climb a tree denilmiş. Şennur ağaca tırmanabilir mi anlamına geliyor. Soru sormuş. Şennur'a bakıyoruz. Ağaca tırmanamazmış. Çarpı işareti var. Şennur yine bir kız olduğu için no she can't, yani yapamaz. Can Ömer play football? Ömer bir erkek öncelikle futbol oynayabilir mi? Ömer futbol oynayabilir mi? Bakıyoruz tabloya. Ömer futbol oynayamaz. Bu yüzden
Aslında normalde erkekler futbol oynayabilirler ama burada demek ki Ömer futbol oynamayı sevmiyor. Belki de başka bir sporla ilgileniyor. Zaten Ömer'in ilgilendikleri bisiklete binmeyi seviyor, değil mi?
evet.
Başka e, kitap okumayı seviyor. Demek ki futbol oynamaktan hoşlanmıyor yani.
Evet. Evet. Can Hatice read a book denilmiş. Hatice kitap okumayı sever mi? Hatice yine bir e, kız olduğu için she diyeceğiz. Bakıyoruz hemen, Hatice burada kitap okumayı sever. Yanına tik konulmuş. Bu yüzden yes she can diyoruz. Sekizinci soruda ise soruları haritaya göre cevaplayın denilmiş. Bu yüzden e, öncelikle yan tarafta sorular var. Bir de burada haritamız var. Şuralarda boşluklar bırakılmış. İsterseniz sırayla öncelikle yönleri yazalım. E, batı anlamına gelen west
Evet, Türkiye'nin batı tarafı.
kelimesi var. Evet, Türkiye'nin batı tarafı bu taraf. Türkiye'nin kuzey tarafı var bir de. Kuzey, north demek İngilizce'de. E, Türkiye'nin doğu tarafı var bir de. East demek. Türkiye'nin güney tarafında ise Antalya var. South, güney demek. Evet, haritayı doldurduk. Şimdi sorulara bakıyoruz. Where is the Samsun? Where is Samsun denilmiş. It is in the Samsun'a bakıyoruz hemen. North tarafında, kuzey tarafında.
Kuzeyde.
O yüzden buraya rahatlıkla north yazabiliriz. Where is Sinop? Sinop nerede diyor.
O da kuzeyde.
Haritaya bakıyoruz. Evet, kuzeyde. It is in the north. Yine aynı cevap.
Yazabiliriz. Üçüncü soru, Where is Erzurum? Erzurum nerede?
Doğuda.
Türkiye'nin doğu tarafında, East'te. It is in the east yazabiliriz. Where is Antalya? Nerede? Ee, Antalya'ya bakıyoruz. South.
Güney.
Güney tarafında. It is in the south yazıyoruz. Beşinci soruda ise Where is Aydın denilmiş. Aydın Türkiye'nin neresinde? Batı tarafında. Bu yüzden buraya West. It is in the west yazıyoruz. Aşağıdaki renklerin Türkçelerini yazınız denilmiş. Pink pembe demek. White beyaz demek. Yellow sarı demek. Blue mavi demek. Red ise kırmızı demek. Arka planımızda kırmızı. Evet. Aşağıdaki İngilizceleri verilmiş cümleleri Türkçeleriyle eşleştiriniz denilmiş. A'da My name is Kemal. Benim ismim Kemal deniliyor. Benim adım Kemal. Şurada görüyorsunuz. üçün yanına A yazıyorum. B'de good night. İyi geceler denilmiş. İyi geceler nerede bakıyorum? Şurada görüyorum hemen. altıya B yazıyorum. Be quiet. Sessiz olabilir misin? Sessiz ol anlamında. Ee, beşinci şurada görüyorum. C'yi yazdık. D'de hello demiş. Merhaba anlamına geliyor. İkincisi şurada. E'de come here. Buraya gel demek istiyor. Şurada birinci kutucukta E'yi görüyorum. F'de ise sit down denilmiş. O, yerine otur anlamına geliyor. Sonuncusunda ise clean the board. Tahtayı temizle demek. Dördüncü kutucuğumuzda tahtayı temizle. Aşağıdaki çocukların milliyetlerini noktalı yerlere yazınız denilmiş. Şurada bir hanımefendiyi görüyorum. I am from Spain denilmiş. Ee, İspanya'danım anlamına geliyor. Yukarıdaki kelimelere bakın, bakıyorum. E, Spanish, e, İspanyol anlamına geliyor arkadaşlar. I am Spanish. Ben İspanyolum. İspanya'dan İspanyolum. E, ikincisine bakıyorum. I am from Russia. Yine bir geleneksel bir kıyafet giyilmiş. Ben Rusya'danım deniliyor. E, yukarıya bakıyorum. Russian. E, Rusya anlamına geliyor. I am from Russian. Doğru cevap olacak. Üçüncüsünde ise I am from Japan. Yine bir geleneksel kıyafet giyilmiş. Ben Japonya'danım deniliyor. I am Japanese. Ben Japonum.
denilmiş. Sonuncusunda ise I am from Germany. Ben Almanya'danım denilmiş. I am from German. Ben Almanım. on ikinci soruda yandaki resmi uygun seçeneği bulunuz denilmiş. Burada bir koşan adam görüyorum. Koşmak ne demekti arkadaşlar? Run demekti. on üçüncü soruda ise aşağıda İngilizce okunuşları verilen sayıların karşılığını yazınız denilmiş. fifty-four ne demekti arkadaşlar? fifty elli, four dört demekti. elli dört demekti. eighty-one eighty seksen, one bir demek, seksen bir. Üçüncüsü twenty-seven. twenty yirmi, seven yedi demekti. yirmi yedi. Dördüncüsü ninety-six. ninety doksan demek, six altı demek, doksan altı. Ee, bir sonrakinde ise fourteen denilmiş. fourteen biliyorsunuz ki on dört demekti. Sıradaki seventy-nine denilmiş. seventy yetmiş, nine dokuz yetmiş dokuz. Sonuncusunda ise thirty-two denilmiş. thirty otuz, two iki yani otuz iki idi. Evet, son kısma geldik. on dördüncü soruda This is Mehmet denilmiş. Bu Mehmet. It is nokta nokta guitar. Bu onun gitarı anlamına gel- gelmesi gerekiyor. Ee, Mehmet erkek olduğu için erkeklerde arkadaşlar his kullanılıyordu. Kadınlarda ise her kullanılıyordu. Bu yüzden cevap his olacak. Bu onun gitarı. It is his guitar. Bir sonraki soruda ise this is my camera. Bu benim kameram. I can nokta nokta, yani ben bununla şunu şunu yapabilirim diyecek. Ne yapabilir kamerayla? Take pictures. Fotoğraf çekebilir. Ee, bu yüzden I can take pictures. Diğer şıklar ride it sürmek demek. Drive it kullanmak demek. Araba kullanmak anlamında kullanılıyor. Read it okumak demek.
Evet sevgili öğrenciler, umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Ben sizler adına Yusuf abinize de teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum. Sözü Yusuf'a da bırakıyorum.
İyi çalışmalar arkadaşlar. Sınavlarınızda hepinize başarılar.